Evet, Yiğit bugün büyüteçle tanıştı. Her şeyi büyüteçle inceliyor benim oğlum. Efendim anneanneciğim. Gördün mü Gaga'nın karıncalarını? Ha?
Anne.
Efendim anneanne.
Anne.
Anne nerede? Anne işte anneanneciğim. Yiğit. Şimdi bak. Heh, bak eğil de bak şimdi. Eğil de bak. Heh. Evet, Gaga'nın karıncalarından var orada. Nerede var? Ha? Nerede? Bir bak bakayım var mı yerde? Eğil de bak, eğil de bak. Yiğit, ne yapıyorsun?
Gaga.
Gaga gibi mi bakıyorsun sen? Bakayım nasıl bakıyor Gaga? Gaga nasıl bakıyor anneanne? He? Ay. Beğendin mi sen büyütecini?
Gaga burada.
Ha, öyle mi yapıyor Gaga? Tamam. Bak sen de çiçeklerin üzerine bak, karıncalar var. Gaga'nın karıncalarından var. Bak bakayım onlara. Ne var Yiğit orada? Arı mı var? Gördün mü arıları? Bak bakayım büyüteçle görüyor musun? Ha? Bir bana doğru bir bak bakayım. Bir bana bak bir de. Yiğit bana bakar mısın bir? Burnuşumuz da akmış ama birazcık. Efendim anan. He? Kedi. Gitti mi?
Baba.
He? Gitti kedi, evine gidiyor. Kediye mi bakacaktın büyüteçle? Hmm. Bak bakalım nasıl bir şeymiş o.
Anne.
Ne o anneanne?
Gaga. Gaga burada.
Hmm.
Gaga burada.
Evet, Gaga da öyle bakıyor değil mi?
Hı hı.
Evet, sen de bak anneanneciğim bak. Eğil de bak, eğil de bak. Dikkatlice eğil de bak.
Baba kedi de.
Gördün mü karıncayı?
Kedi de.
Evet bak orada önünde. Ha, bak orada. Bak evet. Gaga'nın öyle yapmadan. Gaga'nın karıncalarından gördün mü? Aa. Ne oldu?
Gaga.
He?
Gaga.
Gaga. Gitti mi karınca? Buluruz gene. Her yerde var karınca anneanne. Toprakları kazdık ya, her yerden karınca çıktı şimdi. Buluruz gene, tamam mı? Hadi bak bakalım bulacaksın mı sen gene karıncalardan. Anneanneciğim orada?
Bu
Ha?
Bu da.
Çiçeklere ne olmuş?
Bu da.
Ha.
Bu da.
Yaprakları hastalanmış mı? Neden hastalanmış yaprakları? Böcekler mi gelmiş yaprakların üstüne yoksa? Onun için mi hasta olmuşlar? Böcekler geldi diye mi hasta olmuş yapraklar? Anladım. Peki iyileştirmek için ne yapmak lazım? Ha? İlaç mı verelim çiçeklere? Sen ilaç içiyor musun? Aferin sana. Neye bakıyorsun? Ha?
Gaga.
Nerede Gaga'nın karıncaları?
Orada.
Orada var mı karınca?
Aşağı.
Aşağıda. Peki.
Hadi.
Efendim?
Gaga burada da.
Ha. Defterin yok senin, kalemin yok. Defterin, kalemin nerede?
Öyle da.
Ha?
Ata.
Hatta mı gitti kalem defter? Anneanneciğim.
Bu da.
Efendim?
Bu da.
Ha.
Bu da.
Büyüteç o anneanne. Çiçekleri inceleyebilirsin. Çiçeklere bakabilirsin. Evet. Ay çok güzel görünüyorlar değil mi anneanneciğim? Evet. Ay. Başka neye bakmak istersin? Gel şuradaki çiçeklere de bak. Minik minik çiçeklere de bak. Evet, benim oğlum araştırmacı oldu bugün. Büyüteç elinde bütün bahçeyi karış karış inceledik, araştırdık biz. Baktık neler var neler yok bahçemizde. Bütün bitkileri inceledik. Havayı bile inceledik, gökyüzünü bile inceledik. Değil mi anneanne?